Yakaladığımız çok net pozisyon var. Aslında 2-0 olacak ama bir kırmızı kart var. Kırmızı kartı izlemek lazım. Yani şimdi ben buradan yorum yapsam yanlış olur ama seyredenler kırmızı kart olmadığını söylüyor. Yani sonuçta İnegöl'ün sahasında İnegöl'den puan almak önemli ama biz buraya 3 puan için gelmiştik. Özellikle ikinci yarı 10 kişi kalmamıza rağmen son paslarda veya gol bölgelerindeki mesafelerde biraz daha dikkatli olabilseydik 2-1, 3-1, 4-1 yapabileceğimiz pozisyonlar oldu. Rakibe verdiğimiz pozisyon yok. Bir tane çok basit kadem hatasından bir gol yedik. Defansın özellikle Rasim müthiş top oynadı, Oktay'la iyi oynadılar. Yani gelen topları iyi vurdular. Rakip zaten doldur boşaltla üzerimize geldi. Sonuçta alınmış puan puandır. Şimdi istirahat var. Bir hafta sonra tekrar antrenmana başlayıp ikinci yarıya hazırlayacağız. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum. Evet, 1460 Trabzon futbolcusu Cafer Tosun'la beraber olacağız. Evet Cafer Bey, hoş geldin. Tebrik ediyoruz. Puanlar paylaşıldı. Neler diyeceksin?
Öncelikle Kayseri'de olan patlamadan dolayı şehitlerimizin ailesine başsağlığı diliyorum. Çok haince bir saldırıydı. Maça gelirsek iyi başladık maça aslında. Çok iyi mücadele ettik. İkinci yarının başında yani kırmızı kart bence değildi. Kırmızı kart bizi oyundan düşürdü. Defansif oynamamızı sağladı. Çok koştuk, mücadele ettik. Herkesin ayağına sağlık.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Evet. Evet İsmail, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün ilk yarı yine puanlar paylaşıldı. 10. beraberliğimiz. Neler diyeceksin?
Tabii ki yani artık buna söyleyecek bir şey yok. 10 haftadır beraber kalıyoruz. İkinci yarıdaki yani bu maçın geneline baktığında iyi mücadele ettik. Belli mevkilerdeki İnegölspor'un eksikleri belli. Hücum attığımızda çok büyük sıkıntılar var. Yani ikinci yarı devre bu oyuncuları alamasak aynı bu şekilde 10 tane berabere kalırız. Yine yani İnegölspor'u değil, Türkiye'deki bütün takımları şampiyonluğa hedefe götürecek oyuncular ön taraftaki oyunculardır. Bizim de şu an mevcut kadromuzdaki ön taraftaki oyuncularımızın yetersizliğinden dolayı bu skorları alıyoruz. İnşallah dediğim gibi devre arası yapacağımız ön taraftaki transferlerle skorları değiştirecek oyunlar oynarız. İnegölspor yani bugünkü özellikle maçta istediğini sahaya yansıtan bir ekip olarak gördük. İyi mücadele ettik. Şanssız bir şekilde bir gol yedik. Tekrar söylüyorum. Son maçı böyle bu şekilde bitirdik. İnşallah yapacağımız transferlerle iyi puanlar alırız.
Hocam ara vereceğiz. Ne kadar sürecek ara? Bu arada transfer hangi mevkilerde neler olacak?
Biz özellikle ön oyuncusu arıyoruz. Ön taraftaki dört tane oyuncuya bakıyoruz. Bizim yani orta saha ve defans bloğumuzda hiç sıkıntılarımız yok. Bizim tek sıkıntımız hücum yönündeki oyuncularımızda araştırıyoruz, bakıyoruz.
Gol yolları.
İnşallah İnegölspor'un maddi gücüne dayanarak öyle bir oyuncular almak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, İnegölsporlu Emre Okur'la birlikte olacağız. Evet Emre, hoş geldin. İlk yarının sona erdi ve puanlar paylaşıldı. Şöyle alayım Emre. Neler diyeceksin? Şehitlerimiz var. Aslında psikolojimiz bozuk bir atmosferde maç. Çünkü terör saldırıları artık 2 haftadır Kayseri'de yaşanan o şehitlerimiz var. O psikolojiyle çıktınız, siyah bandajla çıktınız. Mutlaka etkilemiştir. Seyircimiz de yoktu bugün.
Tabii ki etkiliyor şimdi her hafta, her maç önü bir olay oluyor. Geçen hafta İstanbul'daki olay oldu. Bu hafta işte bugünkü Kayseri'deki olay. Bunlar etkiliyor tabii ki. Yani bu ortamda futbola konsantre olmak biraz zor oluyor tabii ki. Ama her şeye rağmen şu maçı kazanıp devreye öyle girmek istiyorduk. Yukarıya biraz daha yaklaşmak istiyorduk. Yani ikinci yarıda daha iyi bir takım olarak toparlayarak devre arasını kampını iyi geçirerek. Bakalım yani istediğimiz sonucu alamadık. Rakip bir kere geldi. O da gol oldu. Anlamıyor, çözüm üretemiyoruz yani. Niye böyle oluyor anlamıyoruz yani. Baskılı oynuyoruz.
Son dönemde biraz bastırdınız son dakikalarda.
Evet ama bir rakip bir kere geliyor gol oluyor. Yani biraz basiretsizliğimiz de var, şansımız da var herhalde. Ama inşallah ikinci yarı bunların hepsini çözmemiz gerekiyor. Çözeceğiz de öyle umut ediyorum. İnşallah da yine ikinci yarı daha iyi bir İnegölspor izleteceğiz yani.
Teşekkür ediyoruz Emre.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın. Evet, 1461 Trabzonlu oyuncumuz, futbolcumuz Rasim Can. Evet Rasim, hoş geldin. Tebrik ediyoruz. Bu puanlar paylaşıldı. Neler diyeceksin?
Ya oyunu iki bölüme ayırmamız lazım. Bir kırmızı karttan önce, bir kırmızı karttan sonra. Kırmızı karttan önce oyunun hakimiyeti bizdeydi. Daha çok golü isteyen, daha çok pozisyona giren taraf bizdik ama hakemin takdiriyle bir kırmızı kart olayı oldu. Ondan sonra ister istemez 10 kişi kaldığımız için rakibimiz daha çok pozisyona girdi ama bir tane pozisyon buldular. Bunun neticesinde de beraberliği sağladılar. Biz burada 3 puanı kaçırdığımızı düşünüyorum.
Evet. Evet Emre, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Evet. Hoş geldin. Öncelikle puanlar paylaşıldı. İlk yarı sona erdi. İkinci yarı bir aradan sonra yeniden İnegölspor transferlerle ikinci döneme başlayacak. Neler diyeceksin?
Vallahi işte gördüğünüz gibi yani en kötü en azından ilk devreyi iyi bitirmek istiyorduk. Ama olmadı. Bir kısmetsizlik var. Bayağıdır kazanamıyoruz 5-6 maçtır. Bir kısmetsizlik var üzerimizde ama en azından bu yani.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, İnegöl İlçe Stadyumu'ndan yayınlarımızı noktalayacağız ama bunun öncesinde tabii bu yayında, yapımda emeği geçen, koşturan Yorumlarıyla Mehmet Turan, işte maç spikerimiz Metin Aydın ve karşımda hemen kameraman arkadaşlarımız hepsi çok ciddi gayret sarf ettiler. Soğuk bir havada yayın yaptık. Evet Metin, öncelikle sana sormak istiyorum. Gerçekten 10. beraberlik, artık rekora gidiyoruz yani.
Evet. Şimdi bu karşılaşma hep bu hafta, bu hafta, bu hafta İnegölspor umutlanıyor. Her maç oynarken umutlanıyor. Bu çıkış maçımız, çıkış maçımız şeklinde. Bugünkü karşılaşma İnegölspor'un beraberlikte 10. beraberliği oldu ama şunu gösterdi. Kesinlikle bu takım ne playoff'un ne şampiyonluğun takımı. Bu takım ligde kalsın ve alt bölgelerden uzak dursun. Bence kafi. Neden diye soracak olursanız 53. dakikada 1461 10 kişi kalmış. Tamamen oyunu yıkman gerekiyor. Tamamen pozisyonlara girmen gerekiyor. Geride dörtlü beşli savunmayla çakılı beraberliği korumaya çalışıyor. Veya bir puan, bir golün korumaya çalışıyorsun.
Ya zamanı oynuyor.
Yani zaman oynuyor. 1461 zaman oynuyor. Bir kere İnegölspor açısından bu devre arasını çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. Artık transfer noktasında çok iyi isimler var.
Transfer noktasında da.
Bunları biliyoruz fakat yönetim açıklamıyor. 5-6 isim var. Bu arada bu takımda kesinlikle yolların ayrılması gereken isimler var. Yani baktığımız zaman İnegölspor'un hedefine, vizyonuna, mizyonuna uymayan oyuncular var. Oyuna girmişsin, hoca senden bir şeyler bekliyor. Yani oyunda 60 dakika oynayan adam kadar yorgunsun. İleri top taşımada sıkıntı yaşıyoruz. Bunun yanında haftalarda kaleci Tevfik'i tutamıyoruz. Konuşmayalım, konuşmayalım diyoruz. Ya arkadaş burada senin ne işin var ya? Burada çıkıyorsun ve orada yani Ali Aytemur'u da şaşırttırdı o pozisyonda. Sonrasında kişisel bir hata, bireysel bir hata. İnegölspor hiç umulmadık bir şekilde mutlak 3 puan bekledi karşılaşmada, 1 puanla yetinmek zorunda kaldı. 1461 beni çok şaşırdı. Ben işin açıkçası maç öncesi Hüsnü Özkara 21 yaş ortalamasıyla oynadıklarını söyledi. Çok koşan bir takım bekliyordum. Bu takım Trabzonspor'un pilot takımı hüviyetinde ama bu takım bırakın Trabzonspor'da herhangi bir Süper Lig takımında dahi forma giyecek bir tane oyuncuları yok. Onlar için bir puan altın değerinde oldu. 10 kişi zaman oynadılar ve çok kritik bir dakikada kırmızı gördü.
Zaten zamanı oynadılar.
İnegölspor bunu lehine çeviremedi. Bence devre arasını İnegölspor hiçbir duygusal moda girmeden çok ama çok iyi değerlendirmek zorunda. Çünkü biz daha önce de yaşadık biliyorsun Hasan abi. Yani aşağı düştün mü, düşme potasına geldin mi orada İnegölspor oraların takımı kesinlikle değil. İçeride maç verir, dışarıda maç verir. O paniği, o telaşı, o lobi zaten yok bizde.
Evet.
Bunu da hatırlatalım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet Mehmet, sen neler diyeceksin?
Evet, berabere biten bir karşılaşma daha sahamızda.
Söyle abi.
10. beraberlik İnegölspor'un hedefi açısından çok kötü bir ilk yarı geçirdik. Gerçekten de İnegölspor'un kurduğu kadroyla, yaptığı transferlerle sezon başında çok umutluyduk. Çok çok iyi bir takım kurduğunu düşünüyorduk ama maalesef daha ilk yarı bitmeden 2 hafta kala yolları ayrılan oyuncuların isimleri açıklandı. Ve bu da İnegölspor'un Transferde hata yaptığını ortaya koydu. İnegölspor ikinci yarıda, sezonun ikinci yarısında çok ciddi maçlar bekliyor ve fikstür avantajımız yok. Bu kesinlikle yok. Kendi sahamızda oynayacağımız karşılaşmaların dışında hedefi oynayan takımlarla deplasman maçları yapacağız. Ama İnegölspor aynen Metin Aydın'ın dediği gibi ligde kalsın yeterli.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, İnegölspor 1461 Trabzon maçı sona erdi. Biz de yayınımızı, maç saati yayınımızı ilçe stadyumundan noktalıyoruz. Bir dahaki maç saati programında buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.